X'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. X'i yalnız bırakacağız. Artı 3 yok etmek için eksi 3 ekleyeceğiz her tarafa. Eksi 3 ekle. Eksi 3 eklersem eksi 7 yapacak. Artı eksi 3 götürdü birbirini, x kaldı. Eksi 3 ekledim, 4 yaptı. X'in en büyük tam sayı değeri 4'ten küçük olduğu için 3 olacak. Bir de en küçük tam sayı değeri eksi 7'den büyük, eksi 6 var. Bunları toplayınca sonuç eksi 3 yapıyor. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş bize. O zaman her tarafı 3'e bölelim. 3'e bölersem eksi 8 bölü 3'ün yaklaşık değeri eksi 8'de 2 defa 2,6 yapıyor. 2 kere 3 6. 2 kaldı. 20'de de 2,6'lı bir şey. 2,6. Devam ediyor. Yazmama gerek yok. X 17'yi 3'e bölersem 5 tane tam var, 15 yapıyor. 2. 20'de de 3 6 defa, yani 5,6'lı bir şey yapıyor. Bu aradaki tam sayıları yazacağım. Nedir? Eksi 2,6'dan büyük olan tam sayım eksi 2. Bunları toplayacağım. Eksi 2, sonra eksi 1 var. Sonra 0 var. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunları toplarsam eksi 2 artı 2 götürecek. Eksi 1 artı 1 götürecek. 3, 4 daha 7, 5 daha 12 yapacak. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Öncelikle eksiyle çarpacağım. Eksi 2'ye böleceğim. Direkt eksi 2'ye bölelim. Eksi 2'ye böl.
Eksi 2'ye bölersem bölelim. Eksi 15 bölü eksi 2. Yön değiştirecek eksi sayıyı böldüğüm için. Eksi 2'ye böldüğüm zaman burada eksi kaldı. Yön değiştirdi. Eksi 11 bölü 2 oldu. Sonra yaklaşık değerini yazalım. 15 bölü 2 7,5 yapacak. Eksi 11'i de 2'ye bölersem 5,5 yapacak. Eksi 5,5'tan büyük, 7,5'tan küçük. Bunların toplamını sormuş. O zaman eksi 5 var. Eksi 4. Eksi 3. Eksi 2. Eksi 1. 0. 1. 2. 3. 4 ve 5, 6 da var. 7 de var. Eksi 1'den eksi 5'e kadar, 1'den 5'e kadar götürdü. 6, 7 daha 13 yaptı. 2x artı 3 ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bul demiş. 2x'i bulmam için benim 2 ile çarpmam lazım bunu. 2 ile çarparsam eksi 2. 2x. 2 ile çarptım 10. Sonra 3 ekleyeceğim. 3 ekle. 3 eklersem 1 yapacak. 2x artı 3 geldi. 3 eklersem 13. Bunun en büyük ve en küçük tam sayı değerleri demiş. 13'ten küçük 12 var en büyük tam sayı değeri.
En küçük tam sayı değeri 1'den büyük 2 var. Bunları topla çıkar dememiş. Bu şekilde kalıyor bunlar. X'in alabileceği en büyük tam sayı değerini bulunuz demiş. Eksi 3 karşıya çarpı olarak geçerse yön değiştirecek. X eksi 2 büyüktür küçüktüre dönecek. Eksi 12 yaptı. Eksi 2'yi karşıya attım. Artı 2 yaptı. Buradan da eksi 10 kaldı. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri eksi 10'dan küçükmüş. O zaman x'imiz eksi 10'dan küçük ne var? Eksi 11 var. En büyüğü de bu. Sonra eksi 12, eksi 13 diye gidiyor. X'in alabileceği tam sayı değerlerin toplamı sorulmuş bize. O zaman şu bölü 3'ten kurtulmam için 3 ile çarpmam lazım. 3 ile çarp. 3 ile çarparsam burası eksi 15 yapacak. 3 ile çarptım ve 3'ten kurtuldum. 1 eksi 2x kaldı. 3 ile 7'yi çarptım, 21 yaptı. Sonra şuradaki birden kurtulmam için her tarafa eksi 1 ekleyeceğim. Eksi 1 ekle. Eksi 1 eklersem eksi 16 oldu. Birden kurtuldum, eksi 2x kaldı. Eksi 1 ekledim, 20 oldu. Sonra x'in yanında eksi 2 var. Eksi 2'ye böleceğim. Eksi 2 ile böl. Eksi 2 ile bölersem yön değiştirecek. Eksi 16 eksi 2'ye bölersem 8. Yön değiştirdim. Eksi 2'ye böldüm x. Yön değiştirdi. 20 eksi 2'ye böldüm eksi 10. X'in alabileceği tam sayı değerlerin toplamı demiş. Eksi 10'dan 8'e kadar. Kimdir onlar?
8, 7, 6 toplayacağım bunları. 5, 4, 3, 2, 1, 0, sonra eksi 1, sonra eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9. Evet, bunlar karşılıklı götürdü. Eksi 7'ye kadar götürdü. Buradan da sonuç ne çıkacak? Eksi 9, eksi 8, eksi 17 çıkacak. 2x eksi y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş bize. Burada x ve y tam sayı değeri. O zaman direkt tam sayı değerlerini bulacağım. En büyük dediği için x'in en büyük tam sayı değerini alacağım. X yerine 6. Y çıkarıldığı için en küçük tam sayı değerini alacağım. Eksi 3'ten büyük, o zaman y yerine de eksi 2'yi alacağım. O zaman yerine yazıyorum. 2x eksi y. 2 kere 6'dan 12. Eksi y demiş. Bir eksi de burada var. Artı 2 oldu. Eşittir 14 oldu en büyük tam sayı değeri. 5a eksi 3b'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Burada a ve b'ler birer tam sayıymış. Tam sayı olacak. En küçük olması için a'nın en küçük olması lazım. A'nın en küçük tam sayı değeri eksi 3'ten büyük eksi 2. Çıkanın küçük olması için çıkanın büyük olması lazım B. B'nin en büyük tam sayı değeri 8. Artık yerine yazıyorum. 5a eksi 3b. A eksi 2 idi. 5 ile eksi 2 çarparsam eksi 10. B yerine 8 yazdım. 8 eksi 3'ü çarptım eksi 24. Buradan da eksi 34 yapacak.
3x artı 2y ifadesini alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Burada bunlar gerçek sayı, yani reel sayı. Diğerlerinden biraz daha farklı. Bunu 2 ile çarpacağım. Bunu da 3 ile çarpacağım. 2 ile çarparsam eksi 4 küçüktür 2x küçüktür 16. Bunu da eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 12 küçüktür 3y küçüktür 21. Şimdi alt alta topluyorum bunları. Eksi 16 aynen aşağı küçüktür. 2x artı 3y geldi. Küçüktür. 21 16 daha 37. O zaman en büyük tam sayı değeri ne oldu? 37'den küçük 36 var. En küçük tam sayı değeri eksi 6'dan büyük eksi 5 var. Bunları bize topla demiş. Toplayalım. 36 ile eksi 5'i toplarsam 31 yapar. 3x eksi y ifadesini alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Buradan yine x, y gerçel sayı, yani reel sayı. O zaman şunu 3 ile çarpacağım. Bunu da eksi ile çarpacağım. Toplayacağım. 3 ile çarparsam eksi 15. Bunu 3 ile çarparsam 3x. 3 ile çarptım 18. Eksi ile çarparsam yön değiştirecek. Yön değiştirmemesi için sınırları değiştireceğim. Eksi ile çarptım. Burası 3, burası eksi 8. Eksi 8 daha küçük. Eksi y. Eksi 3 ile eksiyi çarptım 3. Şimdi bunları topluyorum. Eksi 15, eksi 8, eksi 23 yaptı. Küçüktür aynen aşağı. 3x eksi y.
Küçüktür 18, 3 daha 21. Şimdi bunun en büyük tam sayı değeri 21'den küçük 20 var. En küçük tam sayı değeri eksi 23'ten büyükse eksi 22 var. Bunları bize topla diyor. Toplayalım. 20 ile eksi 22 toplarsak eksi 2 yapacak. 11. sorumuz. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş bize. Bunu önce takla attıracağız. Takla atacak, dönecek. Takla attığı zaman yön değiştirecek. 1 bölü 8, 8 oldu. Yön değiştirdim. 1 bölü x artı 1 x artı 1 oldu. 1 bölü 3, 3 oldu. Sonra bunu küçükten büyüğe doğru yazalım. Önce eksi 1 ekleyelim. Şu birden kurtulalım. Eksi 1 ekle. Eksi 1 eklersem 7 yapacak burası. Artı 1 eksi 1 gitti. X kaldı. Eksi 1 ekledim 2 yaptı. X'in alabileceği tam sayı değerler 2 ile 7 arasında kim var? 3, 4, 5, 6. Topluyoruz. 3, 4 daha 7, 5 daha 12, 6 daha 18. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Hemen takla attırın. 1 bölü 6, 6 olsun. Yön değiştirecek. 1 bölü x, x oldu. Bu da 2 takla atsın 1 bölü 2. O zaman 1 bölü 2'nin değeri nedir? 0 tam onda 5. X'imiz o zaman 0 tam onda 5'ten büyük. 1 olur. 2 olur. 3 olur. 4 olur. Bir de 5 olur. Toplayalım. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 5 daha 15. A kare küçüktür A olduğuna göre o zaman A 0 ile 1 arasında olacak. A aşağıdaki hangisi olamaz diyoruz. Yani 0 ile 1 arasında olanlar olur. Bu olur. Bu da olur. 0 ile 1 arasında 1 bölü 4 olur. 1 bölü 5 de olur. Sadece E seçeneği 1,5 yapıyor. Ne yapıyor bu? 1,5 yapıyor. 0 ile 1 arasında değil. A kare küçüktür A ise A 0 ile 1 arasındaydı.
Bize B'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuş. O zaman B 3A artı olmuş. 3 ile çarpın. 3 ile çarparsak 3 kere 0 0, 3 kere A 3A, 3 kere 1 3. Sonra 10 ekleyeceğiz. 10'u yok. 10 da ekleyelim 3A'ya. 10'u her tarafa ekliyoruz eşitsizliğin bozulmaması için. 10 0 daha 10. 3A artı 10 yapacak. 10'a 3 ekledim 13. Burası zaten B idi yani. 10 küçüktür B oldu. O da küçüktür 13. B'nin en büyük tam sayı değeri 13'ten küçük olduğuna göre 12 olacak. A kare eksi B küp ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Tabii ki burada A, B birer tam sayıymış. Yani değer vereceğiz tam sayı değeri. En küçük, en büyük tam sayı değeri demiş. O zaman A en büyük olacak. Fakat tam kare aldığımız için A yerine ne alacağım ben burada? Eksi 4 alacağım. Çünkü eksi 4'ün karesi 16 en büyük yapıyor. Karesi en büyük yapacak. B küp demiş. B'nin de en küçük olması lazım. Çıkan sayının. B de tek kuvvet olduğu için B'yi de en küçük olması için negatiflerden alacağım. Çünkü tek oluyor. Dışarı tek olarak çıkıyor. Negatif olarak çıkıyor. Yani o zaman eksi 2 alacağım. O zaman A kare B küpü bulalım. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi eksi 2'nin küpü eksi 8. Buradan da 16 artı 8'den 24 çıkacak. İfadesinin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı nedir demiş. 1 bölü A artı 1 bölü B. O zaman biz bunu takla attıralım. 1 bölü A gelsin. Takla atarsa yön değiştirecek. O zaman yön değiştirsin 12. Küçüktür büyüktüre döndü 1 bölü A.
Büyüktür'e döndü. 1 bölü 3 takla attı, 3 oldu. Aynı şeyi 1 bölü B için yapalım. Takla atsın 8. Küçüktür büyüktür'e döndü. 1 bölü B. 1 bölü 4 takla attı, 4 oldu. Sonra bunları alt alta yazıp toplayacağız. Evet, alt alta yazalım bunları. 12 büyüktür 1 bölü A. O da büyüktür 3. Diğerinin de altına yazıyorum 8 büyüktür 1 bölü B. O da büyüktür 4. Bunları topluyoruz. Toplamını diğer tarafa yazalım. 12 ile 8'i topladım, 20 yaptı. Büyüktür 1 bölü A artı 1 bölü B. Büyüktür 4, 3 daha 7. En büyük tam sayı değeri 20'den küçük 19. En küçük tam sayı değeri 7'den büyük 8 olacak. Bunların toplamı sorulmuş 8. 19, 8 daha 27 yapar.